Roblox'ta korku oyunu nasıl yapılır ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Bugün yapacağımız şey bir önceki oyunun daha geniş versiyonunu yapmak. Tabi gene İngilizce kaynaklardan yararlanacağız. İngilizlerin, yabancıların yaptığı projeleri alıp Türkçe bir şekilde size nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle kullanacağımız modeli size bir göstereyim. Öncelikle sıradan bir baseplate açalım. Evet, kullanacağımız plugin bu. Orijinal değil tabii ki de, bir fanın yaptığı plugin. Evet. Buraya geldi şu an. Bunu Ctrl U tuşuna basarak açıyoruz. Lightning'in içine atıp Ctrl U tuşuna basıyoruz. Replicated Storage'i Replicated Storage'in içine atıp Ctrl U tuşuna basıyoruz. Server Script Service'in içine atıp Ctrl U'ya basıyoruz. Server Storage'i alıyoruz. Ctrl U'ya basıp içine atıyoruz. Starter GUI bunu da aynı şekilde. Starter Pack bunu da aynı şekilde. Workspace Workspace'te kalacak. Starter Player bunu da buraya atıyoruz. Karakter scripts'i bunun içine atıp açıyoruz. Player script'i bunun içine atıp açıyoruz. Şimdi bir önceki videoda bahsettiğim gibi bunu da alıp açalım buraya. Evet, Drake nerede şu an? Üstümüzde. Evet, bu nasıl bir açıda ya? Bunu çekelim kendimize. Evet, şu şekilde. Drake'imiz burada. Evet, güncel versiyon. Gene orijinal yapımcıyı, hatta oyunun orijinalini göstereyim, sıkıntı çıkmasın. Evet, oyunun orijinalini gösterelim hemen şöyle. Oyunun orijinali bu. Tabi bu Drake olarak Türkçeden çevrilmiş, İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş olduğu için oyuncunun yapımcısı budur. Takip edebilirsiniz. Modellerinde var mıdır bilmiyorum ama yok galiba. Evet. Tamam, şimdi hazır göstermişken devam edelim. Drake'i aldık. Buraya koyduk. Burada duracak. Survivor var. Burada test amaçlı. Bunu aslında silebilirsiniz ama Survivor'ımızı alalım. Tabi Drake'den ayrı olması lazım da bunu niye seçiyor? Onu anlamadım. Kendimize doğru çekelim bunu. Tutabilsem güzel olacak ama tutamıyorum. Biraz daha çekelim. Evet, böyle saçma bir olay var işte. Yapacak bir şey yok. Survivor'ımız. Buna saldırabilir. Bot zaten bu, etrafta geziyor.
Shop'umuzun transparent blok parçası var. Üzerine dokunduğunuz anda açılıyor. Bu şekilde getireyim. Tabii ben bu oyunu gene Discord sunucumda paylaşacağım bu haliyle. Siz direkt bunlarla uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Hazır haliyle sizinle paylaşacağım. Ha, gelmiş zaten. Evet. Shop'umuz burada. Niye buraya ayrılmış onu anlamadım ama. Ne bu böyle? Evet, önemli olan parçamız bu. Fakat bunun böyle olması hiç hoş değil. Evet, shop'umuzu da aldık. Bunu hatta görünebilir yapalım ki sonradan ayarlarken buna göre ayarlayalım. Tabii bunu sıfır yaptık. Evet, shop'umuz burada. Şöyle uzaklaştıralım birbirinden bunları. Başka burada filtremiz var. Bu filtre öldüğünüz zaman, yani bunu aslında getirmenize gerek yok ama öldüğünüz zaman jumpscare yiyorsunuz ya, bu o. Bu filtre saldırabileceği için canavar uzak bir yere koymamız gerekiyor. Bu bizim filtremiz. Öldüğünüz zaman gerilip sizi vuruyor. Öyle söyleyeyim. Bunu tabii yukarı bir yere taşıyalım ki canavarın menziline girmesin. Evet, ilk önce Workspace'e geliyoruz ve aşağı inip Add Attribute diyoruz. Buradan Boolean seçiyoruz. Evet, Robux Legacy Animation Blending, bunu yazıyoruz. Save diyoruz. Tabii sizin bunları yapmanıza gerek yok gerçi ama çünkü paylaşacağım Discord sunucumdan. Erişim kanalına paylaşacağım. Nasıl erişim kanalına ulaşacağım diyorsanız buradan öğrenebilirsiniz nasıl ulaşacağınızı. Kanıtınızı attıktan sonra erişim kanalına erişim sağlayabileceksiniz. Herhangi bir konuda desteğe ihtiyacınız olursa burada destek formlarından bir form atabilirsiniz. Bu şekilde. Devam edelim. Bunu yaptıktan sonra tabii bizim bir animasyonlarımız var. Animasyonlar her daim sıkıntılı oluyor. Bundan dolayı önceki videoda kullandığımız plugin'i tekrar kullanacağız. Bunu kullanmayı bilmeyen bir arkadaşımız vardı. Onun için tekrar göstermiş oluruz hem. Convert diyorum. Evet. Submit dedim. Kopyaladım. Tekrar geliyorum. Bu animasyonu buraya yapıştırıyorum. Animasyon 2'miz var. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Ha, buna gerek yok. Tamam, bu kalsın. Hadi bunu da aynı ID'yi kopyalayabilirsiniz. Çok sıkıntı olmaz ama. Main script animasyonumuzu da halledelim. Bağırınca geriliyor böyle, kendini geriyor, havaya falan bakıyor. Animasyon burada oynatması lazım gerçi ama. Oynatmadı galiba.
Bakalım. Evet, burada oynatıyor. Az önce oynatmıştı ama. Her neyse. Şimdi önemli olan bunlar. Tırmanma animasyonumuz. Hepsini böyle tek tek yapacağız. Uzun bir işlem değil. Yapmazsanız oyununuz cidden güzel durmayacak. Yani bunu ben sizinle paylaşacağım ama zaten sen yaptın benim yapmama gerek yok demeyeyim. Bu animasyonlar benim envanterime gittiği için siz bunları kullanamayacaksınız. Bunu da yapalım. Bir de unutmadan bir şey daha göstereceğim. Unutmadan göstereceğim onu da. Bunları halledelim. Hızlıca buraları hızlandıracağım zaten. Evet, Rake'in animasyonlarının hepsini yaptık. Bunu da yaptık. Bu kalmış. Bunları unutmayın arkadaşlar. Bunlar... Aa, yanlış yaptım. Bunların hepsi çok önemli animasyonlar. Yani oyununuza zevk katacak. Bunları yapmayı kesinlikle unutmayın. Tabii inceleyin böyle dosyaların içini. Göreceksiniz zaten siz de. Başka da evet, Nightmare, bu da çok önemli. Bu scriptler nasıl çalışıyor derseniz, bunda herhangi bir menü yok. Bundan dolayı oyunun oynayışına göre bu scriptler çalışacak. Nasıl derseniz, Rake sinirlendiği zaman ya da siz bir gece onu elektrik sopasıyla çok fazla stun yedirttiğiniz zaman o bir sonraki gece Nightmare gece veya Blood Hours oluyor. Blood Hours'a giriyor gerçi. Ben şimdi bu bütün sesleri hepsini Roblox'un kendi envanterinden yenileyeceğim. Sizin seslerle hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gene kendi isteğinize göre değiştirebilirsiniz tabi de. Yani seslerle ilgili herhangi bir sıkıntınız olmayacak. Bizim kendi karakterimizin script'i... Ha, göstereceğim önemli bir şey daha vardı tabi. Buradan Game Settings'e gireceksiniz. Game Settings'e girdikten sonra öncelikle Roblox'a kaydetmeniz gerekiyor. Kaydettikten sonra buradan Avatar'a geliyoruz. Avatar tipini R6 yapmamız kesinlikle önemli. Bunu unutmayın. Gerçi benim Discord sunucumdan bu projeyi aldığınız zaman otomatik olarak R6 olarak gelecek. Hemen şuradan Player'e girelim. Buradan bizim karakterimizin animasyonlarının olması lazım. Bakıyorum böyle başka animasyon var mı vesaire. Flashlight'ımızın animasyonları var mı? Var. Click animasyonu.
Bunu da hemen hallederim. Bunlar önemli. Zaten sizinle paylaşacağım için ben bunları yapmak zorundayım. Keşke Roblox'a kaydedebilsek ama maalesef yeni sistem getirdikten sonra müzikler vesaire de çalışmıyor bildiğiniz üzere. Yani sadece kendi projelerinizde kendi müziklerinizi kullanabiliyorsunuz. Radyo sistemleri vesaire olayları olmuştu zaten. Hold Animation'a girelim. Buradan Hold Animation. Bunları videodan izleyerek kendiniz yapmanız gerekiyor. Buraları kesinlikle atlamayın. Hold Animation'ımızı da buraya ekleyelim. Ctrl ve S tuşuna bastım. Ctrl ve Sivas'ın S'sine bastım ve kaydettim. Burada tamam. Flashlight'ın çalışma stili. Okey bunlar. Hold animation vesaire tamam. Gözlüğümüzün animasyonunu da yapalım. Gece görüş gözlüğü bu. Tabi bunlar biraz bug'lıydı ama evet. Ne oldu? Ah tamam, bu sefer oldu. Evet, hemen bakıyorum. Başka bir animasyon var mı diye. Evet, halletmiş olduk. Tabi bu bayağı bug'lı bir araçtı aslında ama. Tamam. Animasyonu hallettik bunun da. Stun Stick, bunun animasyonunu da yapmamız önemli. Sen atacaksınız sonuçta. Hemen bunu da yapalım. Kopyalayalım, buraya yapıştıralım. Ctrl Save. Kapatalım. Animasyon Tool 2. Bunlar aynı animasyon olabilir. Gene biz yapalım. Evet, aynı animasyonmuş. Aynı olunca zaten aynı ID'yi üretiyor diyebiliyorum. Bu farklı bir animasyon. Bunu da yapalım. Evet, cebine koyma animasyonu bu galiba. Evet, swing diyor zaten, tamam. Local script değil. Swing. Evet, bunu da yapalım. Cebe koyma animasyonu değil. Vurma animasyonu, pardon. Sallıyor yani. O anlamda olmuş olabilir. Ben gene bunları Türkçe'ye çevireceğim. Yazıları vesaire. Ondan sonra sizinle paylaşacağım tabii. Bu kadar uzatmaya gerek yok. Sesleri kontrol ediyorum arada. Herhangi bir bug olmasını istemiyorum yani. Türklere hizmet veriyor sonuçta. Kaliteli içerik çıksın. Starter player. Karakter skin. Tamam. Oyunumuzu bir test edelim. Bir sürü müzik hatası, ses hatası çıkacaktır elbet. Evet. Giriş ekranımız var. Evet, şu an büyük ihtimal Survivor'ımız, NPC'miz yürüyor etrafta. Play diyoruz. Evet, NPC'miz orada yürüyor. Evet, animasyonlarımız çalışıyor.
Evet, burada yürüyor NPC'miz. Night Vision'ı göstereyim. Gözümüze taktık. M tuşuna basarak Night Vision'ı aktif edip kapatabiliriz ve evet, aynı bug'ı tekrar tekrar yaşıyoruz. Flashlight'ımız çalışıyor. Güzel. N tuşuna basarak aktif edebilirsiniz gene. Kapatabilirsiniz. Blur çok fazla. Mouse sistemini de gösterelim. Tabi burada bir mouse problemi var. Tamam, bu da hazır. Çok bir sıkıntı yok. Mouse için de hallederim ben. Bir gece olsaydı güzel olurdu. Evet, flashlight animasyonda bir problem var. Animasyon durdurma sıkıntısı varmış. Evet. O zaman bu şekilde yapalım. Tabii test modundan çıkmamız lazım ilk önce. Gerçi silmesek daha iyi. Tamam. Kalsın. Stun stick sıkıntılı. Server events unutulmuş galiba. Pek fazla doğa bilgim yok. Tabii bu konuda çok fazla yardımcı olamıyorum. Bir müzikleri ben yenileyim. Ona göre şu flashlight'ın ve gözlüğün de bug'ını çözeyim. Ondan sonra devam edelim. Burada Recurrent Executors var. Burada tabii gene kendi ismimizi eklememiz lazım. Burası önemli. ID'mizi de bulalım hemen. Kopyaladım ID'yi. Yapıştırdım buraya. Devre dışı tabii. Bunu aktif edelim. Enabled. Tamam. Bug'ları bir halletmeden önce Rake'imiz saldıracak mı, saldırmayacak mı? Bunu kontrol edelim. Fall damage'imiz var bu arada. Yüksekten düştüğünüz zaman hasar alacaksınız. Evet, bak bunları unutmuşuz. Bunları da halledelim. Bağırma mı, canı yanıyor mu anlamadım fazla ama. Tabii ben yapmadığım için bunu her defasında söylüyorum. Yapanı da gösteriyorum. İçerik çalma denemez çünkü böyle bir içerik yok. Bundan dolayı yabancı içerik var. Beğenmiyorsanız oradan da izleyebilirsiniz. Tutan yok sizi. Benim amacım Türklere yardımcı olmak. Shop itemler. Bunun animasyonu da yapalım. Buradaki animasyonlar gerçekten önemli. Ben bunun bir de bugsız, bak bütün bug'larını çözdükten sonra bir test oyununu yaparım. İsterseniz yapmadan önce oyunumu test edebilirsiniz. Yani yapacağınız oyunu test edeceksiniz sonuçta. Tabi bunları böyle olduğu gibi kullanmayın. Üzerinde bir sürü değişiklik yapın. Kendi zevkinize göre. Ben ne yaptım az önce ya? Ha, hatırladım.
Kendi zevkinize göre bunları şekillendirebilirsiniz. Kendi isminizi yazın ama tabii ki de açıklamada ufak bir yere yapımcıyı, tasarımcıyı, tutorial'i izlediğiniz insanları yazabilirsiniz tabii, bunlar hoş şeyler. Şimdi gece gündüzü ayarlayalım. Nerede bizim gece gündüzümüz? Burada bir yerde bir animasyon daha olması lazım. Down'da mı yoksa? Evet. Bunlar arkadaşlar gerçekten çok önemli. Oyunu ciddi şekilde bug'a sokabilir ve oynanamaz hale getirebilir. Bunları kesinlikle yapmanızı size öneririm. Roblox'un bir kötü yanı işte bu. Yapacak bir şey yok. Sürünme animasyonumuz. Damage, demek kamerası. Bu bug'lıydı sanırsam. Onu da halledeceğim. Efekt düşük. Tamam. Olduğu gibi. Get up. Bunlar da animasyon olmaz zaten. Bunların hepsi ses. Bir ses spoofer plugin'i bulursam onu da yapalım. İyi, güzel olur yani. Onu da yapalım. Yani bulursam, hatta şimdi bir araştırayım. Herhangi bir sonuç bulunmadı. Evet, bu çalışmıyor. Buna hiç, hiç gerek yok. Bunları kendimizin değiştirmesi lazım. Tabii yapacak bir şey yok. Ha, neredeydi o? Ben nereden buldum? Knock. Tamam. Bunlar tabii vurma efekti olabilir. Büyük ihtimal öyle. Metal sesleri vesaire. Yürüme efekti de olabilir aslında. Evet. Farklı platformlarda yürüdüğünüz zaman sizin ayak sesleriniz değişiyor. Evet, beni oku diyor. Büyük ihtimal kendi reklamını yapmış olabilir. Yapmamış. Nasıl kullanacağını anlatmış. Okumaya gerek yok. Mesela ölüm bombası sesi. Evet, bunu büyük ihtimal sesini kısmışlar. Evet. Bunun sesini açalım. Bu yanlış. Bunu düzeltmemiz lazım. Hemen bir boom ses efekti bulalım. Oradan halledelim. Audio. Bu güzel gibi duruyor. Bunu alalım hemen. Sesini arttıralım. Çok arttırmayalım. Jumpscare yemiş gibi olmasın. 5 idealdir. Tamam. Bu da hazır. Biz ne yapacaktık? Gece gündüz süresini ayarlayacaktık.
Buradan bir siren sesi bulalım. Sabahtan gece olurken sirenler çalsın. Bu değil tabi, bu da olmaz. Air Raid yazalım hatta. Bu güzelmiş. Arkadaşlar bütün sesleri vesaire yeniledim ve unutmadan şunu da göstermek isterim. Bu bizim kamera partımız burada mevcut. Bu kamera oyuna giriş ekranında play butonunu tıklarken arka planda olacak görüntüyü gösterir. Bunu şuradaki ok yönüne göre ayarlayabilirsiniz. Ben mesela rotate dedim buna. Düzleştirelim. Bir tık şöyle çapraz olsun. Biraz daha aşağı baksın. Sonra yukarı çekeceğim ben. Hatta şu böyle güzel. Yukarı çekeyim. Yani map'iniz olduğu zaman kameranın bakacağı yönü şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle böyle bu şekilde bakacak. Bunu da yaptıktan sonra tekrar bir test edelim. Son halini bir göstereyim size. Evet. Geceyi yaptık. Gece görüşümüzü açalım. N tuşuyla gece görüşünü açabiliyoruz. Evet. Canavarımız spawn oldu. Sesi geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi birkaç bug vardı, onları hallettim. Burada Rake Cave diye bir parça var. Bu Rake'nin mağarası oluyor. Buraya gece olduğunda çıkıyor buradan. Sabah olduğu zaman tekrar bu bloğa doğru koşuyor. Siz bir mağara yaparsınız, içine de bu bloğu yerleştirirseniz o mağaraya doğru koşacaktır. Gece gündüz plugininde bir sıkıntı var, onu halledeceğim. Orijinal plugin'i ekleyip back to key vesaire var. Main day night, tamam. Bunlar böyle. Buna zaten çok fazla bir şey gerek yok diye diyorum. Tekrar bir test yapalım. Sen buradan önce bunları ayarlayalım. Evet, gece oldu. Canavarımız çıksın. Evet, canavarımız geldi.
Evet, bu şekilde sıkıntısız çalışıyor. Filtremizi raketin içerisine de yerleştirebiliriz aslında. Evet, ufak tefek sıkıntılar hala mevcut. Onları da düzelttik mi tamamdır. Evet, şimdi bitmek ya bitti sayılır yani, yapacak başka bir şey kalmadı bence. Bitti diyebiliriz kısaca. Evet, kamerayı vesaire güncelledim. Kamerayı vesaire güncelledim. F tuşuna basınca mouse kilidi açılıyor. Tekrar basınca kilitleniyor. Başka da bir şey kalmadı sanırsam. Evet, ufak bir bug daha bulduk. Sesi verelim biraz. Evet, oyun çalışıyor. Ben bunu test amaçlı hemen Save to Roblox diyelim. View'den Explorer. Mouse için F tuşunu kullanın. Nerede? Burada. Rengini de değiştiririz bunu. Bunu ben bir yayınlayayım. Kalsın burada bu. Bunu hemen Game Settings'ten Permissions'a vesaire gerek yok. Bunu public yapacağız. Hemen buradan bir public yapalım. Save diyelim. Oyun ayarları. Evet. Tutorial video. Bu şekilde yazalım. Permissions public save'leyelim. Evet, profilimden oyuna bakabilirsiniz. Hemen girelim bakalım hatta. Creations gelmemiş daha. Gelir birazdan büyük ihtimal. Onun dışında ben bu projeyi Discord sunucumda paylaşayım. Erişim kanalında paylaşmış olacağım. Sizleri de orada beklerim. Oyun linkini de buraya bırakacağım. İşte yayınlanmıştır büyük ihtimal. Share diyelim. Copy link diyelim. Linkini bu şekilde buraya bırakmış olduk.
İsterseniz gelip bakabilirsiniz. Discord sunucuma gelip gene abone erişim takipçi rolünü aldıktan sonra erişim kanalına sahip olup bu oyunu kendi bilgisayarınıza indirip istediğiniz gibi şekillendirebilir ve kendi hesabınızda paylaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu içeriklerin gelmesini istiyorsanız eğer bana birazcık da olsa destek olmanız çok önemli. Bu zamana kadar izlediysen videonun bu dakikasına kadar like atmayı kesinlikle unutma. Kanalıma da abone olabilirsin. Dikkat et kendine, hoşça kal.